Özelinize gireceğim belki ama ev e, halkı olarak, yani siz bir babasınız, e, bir eşsiniz, bir dedesiniz. E, evde durum nasıl? Yani eyvallah.
Kayınpeder, kayınpedersiniz. Gelinlerin, geliniz var, damatlarınız var. Eyvallah. Vallahi şunu söyleyeyim. Bunu çokları soruyor bana. Bana da soruyorlar. Değerli eşime de soruyorlar.
Belki evet, bunu <laughs> evdekiyle sormak lazım.
Evet. Hatta diyorlar ki biz bu kadar üzülüyoruz. Kim bilir siz ne kadar üzülüyorsunuz.
Eyvallah.
Üzülmez bir insan Erdoğan Bey. Biz de insanız. Demirden değiliz. Etten kemikteniz.
Eyvallah.
Üzülmez mi? Yani şu duruma bakar mısınız? Bazen insanın iskeletleri parçalanıyor. Bazen insanın omurgası çatırdıyor. Göğüs kemikleri çatırdıyor, inanın. Ama ama şunu söyleyeyim. Sosyal medyayı bireysel olarak kullanıyoruz. Asla ev içi malzeme etmiyoruz.
Hı.
Evin içinde bunu bir malzeme haline getirmiyoruz.
Eyvallah.
İki, sevdiğimiz, sevmediğimiz, hatta şeytanımız kadar sevmediğimiz insanlar hakkında dosya tutmuyoruz.
Hı.
Kin biriktirmek gibi bir hususiyetimiz yok. Zira muhabbet biriktirmek varken kin biriktirmek ahmaklık gibi geliyor bana.
Eyvallah.
Taşınmaz bir yük kin aslında. Ve aile içinde dedikodu yapmıyoruz. En önemli sırrımız bu.
Hı.
Aile içinde dedikodu yapmıyoruz.
Eyvallah.
Herkes karşısındakini kendisi gibi bilirmiş ya. Biz dedikodu yapmadığımız için karşımızdaki insanları da dedikodu yapmıyoruz zannediyoruz. Bu yüzden hep aldandık. Ama onlar bizi kendileri gibi, dedikoducular biri kendileri gibi bilmesin. En fazla üçüncü cümlede kesilir dedikodu bizim evde ve söz başka yere getirilir. Üçüncüsü, başkalarının hataları, yanlışları, günahları bir rant malzemesi olarak kullanılmıyor bizde. Bunu bir ranta çevirmiyoruz. Yani başkalarının günahı bizim sevabımızdır anlayışı bizim eve girmez. Evimizin hiçbir ferdinde bu yoktur. Elhamdülillah. Biz kendimizi de öyle eğittik Kur'an'la, evlatlarımızı da öyle eğittik, çocuklarımızı. Dördüncüsü, aile bir araya geldiğinde sorular çerçevesinde istifadeli bir derse dönüştürüyoruz. Acılarımızı da istifadeli bir derse dönüştürüyoruz. Bu sebeple dedikoduya vaktimiz kalmıyor. Beşincisi, sıkıntılı zamanlarda şu beş ilkeyi kendimize ilke edindik. Bir, Allah biliyor ve görüyor.
Allahu Ekber.
Allah biliyor ve görüyor. Allah yeter.
Eleysallahu bikâfin abdeh. Allah kuluna yetmez mi? İki, ana mahkum olma. Kendimize bunu telkin ediyoruz. Ey nefsim, ana mahkum olma. Bu da geçecek.
Bu da geçecek.
Üç, işinize bakın. Kendimize telkinimiz. İşimize bakalım. Onun bunun lafına değil, onun bunun saldırısına, onun bunun iftirasına, onun bunun attığı taşa bunlar bitmeyecek ki. İşimize bakalım. Dört, mutluluk salih ameldedir. Başka yerde arama. Kendimize telkinimiz. Özellikle eşimle ben sürekli bunu telkin ediyoruz. Salih ameli çoğaltalım. Başkaları ne yaparsa yapsın. Beş, iyi olmaktan asla vazgeçmeyelim. Şiarımız bu.
Eyvallah.
Sembolümüz bu. İyi olmaktan vazgeçmeyelim. Yani bunlar bizi kötü etmeye çalışıyorlar, kötü insanlar. Bunlar kötü. Kötülükleri gözlerinden, yüzlerinden, dudaklarından, ağızlarından akıyor, taşıyor. Kur'an'ın dediği gibi içlerinde sakladıkları ise daha fazla. Ama bizi kötü etmelerine izin vermeyelim. Bunlar ne zaman başarılı olur biliyor musunuz? Bizi kendilerine benzettikleri zaman.
Hı hı.
Yani bunlar iftira ettiklerinde değil, bunlar saldırdıklarında değil, bunlar bizi ötekileştirdiklerinde, şeytanlaştırdıklarında değil. Biz, biz kötü olduğumuzda, biz bunlara benzediğimizde o zaman kaybetmiş oluruz. Biz kaybetmek istemiyoruz. Biz bunlara benzemek istemiyoruz.
Eyvallah.
Biz devam ediyoruz.
Eyvallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kur'an'la sürekli meşgulüz. İçimiz yandığı zaman içimizin yangınına suyu, ayetleri, gönül, gönül testimize dolduruyoruz.
Elhamdülillah.
İçimizin yangınına şöyle boşaltıyoruz.
Eyvallah.
Bunu yapıyoruz.
Kriz, kriz anında e, müdahale e, şeyi güzel bir tavsiye oldu. Eminim not etmişsinizdir dostlar. Hocam peki e, siz mi moral veriyorsunuz onlara? E, onlar size e, babacığım, dedeciğim e, şöyle yapsak işte bu da geçer. E, onları da dinliyor musunuz evde?
E, vallahi e, bizim evde hoca yok. E, biz e, malumunuz e, ehli reyiz, rey okuluyuz. Rey okulu mensubuyuz. Yani İmam-ı Azam'ın rey mezhebindeniz. Dolayısıyla rey mezhebinde baba hoca da olsa höt zöt yok. Susun. Ben alimim, ben bilirim, siz talebesiniz, oturun dinleyin. Yok. Bazen bizim evde en küçük bile öğüt verir.
Eyvallah.
Eyvallah. Ve en büyük de dinler. Hatta öğüt alır. Allah razı olsun. Ben çocuklarımdan çok öğüt aldım.
Çocuklarım bazen o kadar güzel öğüt veriyorlar ki ben utanıyorum. Şunca yaşım var. Bu kadar okudum. Bu kadar ilim tahsil ettim. Ama ben bu çocuk kadar düşünemedim. Vallahi evde en küçük yavrum Ahmet Filistin on üç yaşında.
Maşallah.
on üç yaşında bazen öyle şeyler söylüyor, beni öyle eleştiriyor ki bakıyorum söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> Bakıyorum geçen kızım efendim işte internetten de yazmış. Annesiyle oturduk, hem ağladık, hem e, iftihar ettik, hem dua ettik. Anlatabiliyor muyum? Efendim bazen e, Hatice kızım e, hem kalemiyle yazar hem de e, söyler.
Eyvallah.
E, biz de oturur dinleriz. E, istifade ederiz.
Babasının çocukları.
E, elhamdülillah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Samim efendim. Ömer'in pek konuşmaz. O içine büyük efendim. Ama Samim e, o kadar kibar, o kadar nazik, o en büyükleri tabii. Uyarır ki yani e, sanki kendini kendine söylermiş gibi söyler ama ben babasını eleştirdiğini anlarım orada yani. <laughs> e, alacağımı alırım tabii. E, istifade ederim. Yani birbirimizi teselli ediyoruz. Zaten bu böyle olmazsa olmaz.